Efendim, Ramazan öncesi et fiyatlarındaki yükselişe dur demek için adım atıldı. Et ve Süt Kurumu bazı zincir marketlerle anlaştı. Ramazan ayı boyunca İstanbul ve Ankara'da kırmızı et fiyatları sabitlendi.
Enflasyona karşı vatandaşımızın yanında yer almaya gayret gösteriyoruz.
Kırmızı ette son zamanlarda üst üste zam yapıldı. Et ve Süt Kurumu fırsatçılığa dur demek için düğmeye bastı. Ramazan ayı boyunca ette sabit fiyat kararı alındı.
Fiyatlar iyi.
İstanbul ve Ankara'da Et ve Süt Kurumu Perakendeciler Derneği ile işbirliği yapıldı. elliye yakın zincir markette kırmızı et fiyatı sabitlendi.
Ankara'da on sekiz üyemizde, İstanbul'da otuz üyemde, İstanbul'daki otuz üyemizin de bin beş yüz şubesinde geçerli olmuş olacak.
İstanbul ve Ankara'da alınan kararla beraber kırmızı et fiyatları Ramazan ayının son gününe kadar sabitlendi. Böylece dana kuşbaşının fiyatı üç yüz doksan dokuz lira olurken dana kıymanın fiyatı ise üç yüz yetmiş dokuz lira oldu.
İlla ki olduk ya. Her şeyde böyle indirim olsa daha da halk rahatlar yani.
Dana tranştır, sotedir, nuardır, bunları da dört yüz elli dokuz T L'den Ramazan ayının sonuna dek sabitledik.
Kasaplar biraz bağlı. İyi bir uygulama. İnşallah böyle olur.
Ramazan ayı boyunca uygulanacak sabit fiyat kararı vatandaşın yüzünü güldürdü.
Biz bugünden itibaren diyoruz ki Ramazan ayının sonuna dek bu fiyatlarla devam edeceğiz.
Bu şekilde memnunuz. Yani normal sabit kaldığı zaman iyi oluyor.
İndirim her zaman için herkesi memnun eder.